Selam. Yine oldu değil mi? Dolunay yayını mı yapmıştık daha önce, yeni ay yayını mı yapmıştık?
Dolunay yaptık.
Dolunay. Evet, o zaman bir iki hafta geçmiş. Salı günü de şimdi ayın salı günü ne oluyor? Ayın 28'i oluyor değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. 28 oluyor.
29'u sabahı olacak.
Evet. Salı sabaha karşı bir enteresan bir yeni ayımız var. 7 derecelerin çok önüne çıktığı. Bize o zaman sen anlat. Kalan zamanda da ben kendi fikirlerimi paylaşırım. Herkes bence seni dinlemek isteyecek özellikle çünkü pazartesi, salı bir takım önemli şeylere gebe gibi duruyor.
Şimdi bu yeni ayda olan her şey bir kere herkes tarafından duyulacak. Bütün böyle doğu kısmında toplanmış bütün gezegenler demek ki neymiş? Herkes duyacak. Yengeç yeni ayı, yükselen yengeç Ankara'ya göre. Ankara ve İstanbul birazcık fark edecek. Sanki Ankara ve doğusu daha gizli saklı işler, daha hapishaneler, tutuklanmalar, bir takım şeyler Ankara ve doğusunda daha fazla bu tür şeyler duyacağız. Tabii İstanbul için de öyle keza. Yengeç demek, beslenmek demek, gıda demek, emlak demek, biriktirmek demek. Bütün bunların hepsi yengeçle ilgili. Demek ki emlak, beslenmek, gıda, aile, bu tür konular çok gündemde olacak ve bu yeni ay 7 derecede Türkiye'nin yükseleninin üstünde. Yükselen demek halkın, bir ulusun dünyadan, dışarıdan görünüşü. Demek ki halkla ilgili çok önemli şeyler olacak. Ayrıca yükselenin yöneticisi Ay, tabii o da zaten yengeçin de yöneticisi Ay, Yücelim'de. İlk defa böyle bir harita var, uzun zamandan beridir. Ondan sonra fakat şöyle bir şey var. Bizim, ben direkt Türkiye'den konuşmak istiyorum. Türkiye'nin Mars'ı, yani hazinemiz, yani tüm muhalefet, bir toprak bütünlüğümüz 7 derecede. Yeni ay 7 derecede, Jüpiter tepede 7 derecede ve Neptün tam tepemizde Sanki kaotik bir şeyler olacak. Gıdayla ilgili, emlak sektörüyle ilgili.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi hani Türkiye'nin yükseleni de yengeç.
Evet.
Ondan sonra mesela Ay burcu ikizler ama 29 derece 53 dakika. İkizler, yani neredeyse yengeç. Yani esasen Ay burcunda da baktığın zaman yani Türkiye her tarafından etkiliyor olacak bu yeni ay. Yani şeyde hem duygusal manada.
Zaten ay da şey demektir. Yani sonuçta burada da yeni ay, ay da halk demektir. O yine 12. evde. Türkiye'nin ayı da 12. evde. Yani her halükarda zorlu bir durumdalar. Özellikle Mars'tan çatışma açısı dediğimiz kare bir açı alıyor. Mars bizim hazinemiz. Demek ki halkın maddi durumu iyice zorlayacak bir şeyler olacak. Fakat bu sırada Mars-Jüpiter karşıtlığı var. Hazineyle ilgili, Hazine Bakanlığı ile ilgili, belki Nebati Bey ile ilgili bir takım konular gündeme gelecek. Hazineye ya para girişi olacak. Hazine hareketli fakat hazinede olan paradan halk nasibini almayacak ve zor durumda. Bu sırada Satürn'de yeni aya 135 dediğimiz hakimiyet kuramadığımız bir açıdır arkadaşlar. Şimdi 45 derece açı dediğimde bilirsin, ona göre hareket edersin. 135 kopma, ayrılma, hakimiyet kuramayacağın bir açı ve Satürn'den yeni aya böyle bir açı var. Satürn bizim hangi evlerimizi yönetiyor? Vergi, ölüm, ameliyat, sigorta, dış borçlar ve açık düşmanlıklar, savaş, dış politika evlerimizi yönetiyor. Satürn'den yeni aya bir 135'lik açı, bu çok sevimsiz bir açı. Anlamadığımız, belki sonradan anlayacağımız, çünkü tepemizde Neptün olduğu için her şeyi takdiri ilahi deyip geçebiliriz. Çünkü Neptün narkoz etkisi yapar. O yüzden uzun zamandır da Türkiye'nin tepesinde olduğu için Allah'tan deyip geçiyoruz yani. Allah'tan yani. Belki yine yaşayacağımız şeyler için aynı şeyi söyleyeceğiz. Fakat bu Yücelim yöneticisi Venüs, mecliste belli ki para var, hazinede. Fakat halk bundan çok kötü etkilenecek. Yeni yapılandırmalar, vergiler, ondan sonra birazcık sıkılacağız gıdada, emlakta, parada. Halk çok iyi görünmüyor ama tabii Jüpiter'den Venüs'e her zorlukta bir kolaylık vardır. Bir 60'lık açı var. O belki birazcık rahatlatır. Fakat zaten Satürn'ümüz de Jüpiter'e yine bir sert açı yapıyor. Yani hak, hukuk, adalet, din adamları, ondan sonra dış ticaret, bunlar yine gündeme gelecek. Venüs, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü 11. evde an haritasında yine meclisle ilgili bir takım konular gündeme gelecek. Belki ani değişiklikler olabilir. Ama dediğim gibi en çok burada ne olacak? Savaşkan bir enerji var. Çünkü Satürn bizim dış ilişkilerimizi de yönetiyor. Ve Mars hazinemiz, hazine gündemde. Mars ayrıca yangın demek. Belki de Allah korusun, ne bileyim gıda olabilir, efendim yangın olabilir, belki dolar olabilir. Bir şey kopup hakimiyet kuramayacağız. Yani onu kontrol edemeyeceğiz arkadaşlar. Umarım bu yangın değildir. Çünkü Mars 4. evde. Mars yangın, patlama da demektir. Jüpiter karşısında. Jüpiter de Koç'ta olduğu için ben derim, benim istediğim olsun der ve olayları büyütür. Fakat halk hem Mars'tan hem Jüpiter'den zorlu açılar, çatışma açısı dediğimiz bir açı alıyor. Ayrıca 3 tane 7 derece var. 7'ler 3 tane 7 21'e gider. Kıtlıktır, salgındır, hastalıktır, yokluktur, Satürn'dür. 3 tane 7'nin olması da ayrıca ilginç. Jüpiter 7, Mars 7, yeni ay 7. O yüzden halk açısından zorlu. Yani hazine hareketli olacak ama Halk Neptün tepemizde Allah'tanmış diyeceğiz. Ve bu sırada Plüton var 8. evde, kayıplar olabilir, cinsel sapkınlık, istismar, bu tür şeyleri daha fazla duyabiliriz. Ve Plüton Mars'la çatışma açısına giriyor. Plüton sonuçta manipülatif ölümler, ölüp dirilmek demektir. Mars da tetikçi demektir. 2 Temmuz'da bu açı kesinleşse de yaklaşan açıyla 29 Haziran zorlu bir yeni ay arkadaşlar. Herkes sakin olsun. Elinizden geldiğince patronlarla ya da işte ne bileyim mafyatöz sevginiz vardır, sevgiliniz vardır. Tartışmamaya, kimseyle kavga etmemeye özen gösterin. Çünkü Plüton Mars karesi gerçekten ses getirecek olaylar olabilir. O yüzden sakin, relax, bu yeni ayı da elimizden geldiğince sakin geçirmeye çalışalım. Ama dediğim gibi sanki böyle bir kaotik bir gündem olacak gibi görünüyor. Ve dediğim
Başladı zaten. Başladı. Şimdi sen tabii
ben Twitter'ı kapattım. Birkaç gündür haberim yok.
finansla ilgilenmediğin için, daha uzaktan takip ettiğin için bugün <clears throat> piyasalar kapandıktan sonra saat 6'dan sonra önce bir BDDK açıklaması geldi. Bu açıklamada şey diyordu, yani önümüzdeki haftadan itibaren eğer 15 milyon lira TL karşısından daha fazla döviz pozisyonu olan bir şirketsen sana kredi verilmeyecek dedi. Yani eğer kredi kullanmak istiyorsan dedi, fazla dolarını bozmak zorundasın dedi. Saat 6'dan 7'den sonra bir satış geldi. 17.30'dan dolar şeye kadar düştü. 16.49'a kadar falan düştü. Şu anda 16.70, 16.80 civarında gidiyor. Yani biliyorsun benim hani hep şey derim. Hani doların sert yükselmesi kadar sert düşüşü de çok büyük yaralara neden olur.
Tabii.
Çünkü yani bu işte o da 17'den dolar almasaydı değil, o 17'den dolar almak zorundaydı. Çünkü ham madde alıyor, onu işliyor, onu satıyor sonuçta baktığın zaman. Yani bu şimdi atıyorum böyle bir %5'lik düşüşte, sert düşüşte karşı karşıya geldiğin zaman ne oluyor o zaman? Bir anda adam zarar etmeye başlıyor. Ama ayrı mesele. Şimdi bu tabii bu şeyden sonra geldi.
Piyasa kapanışından sonra geldiği için bu esas yani bunun etkilerini pazartesi günü göreceğiz. Hem yangın diyorsun hem şey diyorsun bu arada işte tarlalardan bahsediyorsun.
Hazine ve savaştan da bir enerji var.
Yine Anadolu'dan yanan buğday tarlaları görüntüleri var Marmaris'in haricinde. Ondan sonra ses getirecek enteresan olaylar var diyorsun. Şimdi başka birinin Twitter hesabından
3-7 çok hayra alamet değil. <laughs> Öyle diyor.
başka bir Twitter hesabından işte bu Sedat Peker'in Mehmet Ağar'la yaptığı,
12 diye.
ilgili yaptığı bir takım açıklamalar var. Bu aralar Twitter'da olmadığın için onları da görmemiş olabilirsin.
Açayım Murat'cığım bu akşam.
<laughs> Yani sen
<laughs> Sen Silivri sıcak dedin, kapat dedin, kapattım ben de.
yani dolayısıyla böyle biz bir takım gündemler de var. Yani tabii şimdi bu yani izleyicilere de anlatmak lazım. Şimdi bu yeni ay derken tabii yaklaşan açıyla olan bir takım şeyler var ama şimdi başlayan şeyler değil. Apayrı yepyeni bir takım şeylerden bahsediyor olacağız önümüzdeki salıdan sonra. Yani bunlar belki bir takım öncü şeylerdir. Çünkü yani yeni ayda bugün yaptığın şey yani yok olmasını, küçülmesini istediğin şeyi bugünlerde yaparsın yeni aydan önce.
Bak.
Mesela çabucak bitsin gitsin başımdan atayım dediğin mesela kredi almak istiyorsan yeni aydan önce al da mesela senin dediğin gibi ay balzamikken al da yani şu anda hani bu gündem şimdi diyeceksiniz ki yani izleyiciler diyebilir ya zaten böyle bir gündem var.
Ay bazı <laughs> kapansın.
Bu gündemde zaten geçtiğimiz 3-4 saattir oluşmaya başladı. Sen de bunlarla ilgili konuşuyorsun. Hayır, bunlarla ilgili konuşmadı Neşe. Neşe'nin bahsettiği şey önümüzde
Murat gitti.
5.40'da mı ne olacak? O yeni aydan sonra, ondan sonra bak.
Ben Telegram grubunu hatırlıyorsanız 15-20 gün önce hazine ile ilgili yengeç yeni ayında ne olabilir arkadaşlar dedim. Finansta çok ilgim olmadığı için özellikle sordum. Çünkü bu gerçekten halkın çok mağdur olacağı bir şey olacak. Ve savaşkan bir enerji de var tabii. Yunanistan'da gündeme gelebilir. Fakat hakim de olamayacağız. Yani yangın gibi nasıl büyüyor ya yangın.
Evet.
Hakimiyetimizin olamayacağı bir takım olaylar olacak.
Umarım yine de yeni ay olduğu için yengeç sevgidir, anneliktir, ondan sonra beslemektir. Umarım Allah o şefkati, Neptün tepemizde ya, Allah o şefkati hepimize verir, o merhameti hepimize verir. Fakat dediğim gibi olaylar büyüyecek. Ankara'nın doğusunda, Ankara ve doğusunda daha da büyüyecek. Gizli saklı çok şey yine ortaya çıkacak. Hatta şimdi o başlayacak şeyler 13 Temmuz Oğlak Dolunay'ında devlet liderlerini de ilgilendiren bir takım olaylar tamamen ortaya çıkacak arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin diyorum. Biraz gıda stoğumuzu lütfen yapalım. Paramıza sahip çıkalım. Evet, hayat çok pahalı. Ben bile dün artık yeter artık dedim yani. Enflasyon, emtia, resesyon, yok yok şimdi Murat Bey onlardan bahseder. Ama siz yine de birazcık temkinli olup enerji ve gıda rezervi için hep uyarıyorum. Ağustos geldiğinde hastalarım çok dua ederler. Siz de bana dua edeceksiniz. Her aldığınız gıda için.
Şimdi benim çok fazla ekleyeceğim bir şey yok esasen. Hani piyasalar şöyle olacak.
Emtialar, altın, dolar.
Yani yani gelmekte olan, yani uzun zamandan beri konuşuyoruz. Yani gelmekte olan sadece Türkiye'ye değil, dünyaya gelmekte olan bir enflasyonla karşı karşıyayız. Yani sadece Türk lirası değil, realitede Euro'da, dolar da değer kaybediyor. Yani şu an hani emtialarda gördüğümüz hareketlerin hani önümüzdeki aylarda özellikle yaz aylarının ortasından itibaren başlayarak tekrar bir Ağustos, Eylül gibi tekrar bir yükseliş eğilimine girmesi söz konusu olabilir. Ama şimdi bu sosyal medya yasası işte geldi geliyor, bu şeyler çok fazla bir şey konuşmak istemiyorum ama görüntü hoş değil. Bundan önceki senelerindeki yazlarla bir hani bir şey alıp bundan önceki senelerde böyle olmuş, bu senede böyle olur diye bir şey düşünmek yerine biraz daha sürprizlere hazırlıklı olmamız gereken bir konu. Yani burada benim söyleyeceğim şu var. Hani en rahat çok da fazla dikkat çekmediği için belki coinler için bir 3-5 bir şey söyleyebilirim. Bugün seninle de konuştuk zaten. İşte bu şeydeki hani özellikle şeyin önümüzdeki haftanın hafta sonu civarı, cuma gününden itibaren, hatta cumartesi gününden itibaren falan tekrar bir baskıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu baskı esasen olması gereken bir baskı. Çünkü burada şeyi anlayacağız. Olası bir satışla karşılaştığımız takdirde, çünkü bir hafta daha aşağı yukarı şunu anlayacağız.
3-4 Temmuz civarı.
Oradan gelen satış bundan önceki dibi altına geçmediği takdirde esasen yukarı yönlü bir hareketin 1 ve 2 nolu hareketlerini bitirmişiz diye bakıyor olacağım ben. Hani şeyde şu anda yavaş yavaş yukarı yönlü bir hareket var. Şeye de çok fazla, korku da fazla olduğu için bu hareketler çok sert olarak gitmiyor. Ama yani bu hafta içinde hareketin ufak ufak, önümüzdeki hafta içinde hareketin ufak ufak sertleştiğini görecek olursak yukarı yönlü hareketlerin bir düzeltme dalgasıyla önümüzdeki hafta sonu bu zamanlar cumartesi, pazar falan, cuma günü değil de işte pazar günü falan, cumartesi akşam, pazar günü falan karşılaşabiliriz. Benim söyleyeceğim bu. Çok da fazla uzatmak istemiyorum lafı. Benden bu kadar Neşeciğim.
Ben de dediğim gibi arkadaşlar böyle bir yeni ayımız var. Mars-Plüton karesi önemli bir çatışmadır. Plüton mafyadır, ölümdür, kayıptır, uyuşturucudur. Mars da tetikçidir. Elinizden geldiğince manipülasyona gelmeyin. Patronlarla, onunla, bununla tartışmayın. Zaten Neptün tepemizde, her şey için takdir-i ilahi deyip galiba olanlara bunu da yaşamak varmış diyeceğiz, geçeceğiz. Ama sonuçta bugünler geçecek arkadaşlar. Yani 2022 birazcık zorlayacak. 2023'ün de ilk ortasına kadar. Ama sonra umarım zaten öyle de görünüyor. Sakın böyle umutsuzluğa kapılmayın. Dünya, hayat bir iniş bir çıkıştır. Bunun çıkışı muhakkak olacak arkadaşlar. Ve herkese sevgiler. Yeni ay yine de başlangıçlardır. 2 gün sonrası hayatınızda belirgin olan bir konu varsa o konu için ilk adımı atabilirsiniz. Herkese sevgiler.
Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlar için. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Yani çok keyif alıyorum okurken. Bazen cevap yazamıyorum ama gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese sevgiler.